Kültürlerin Kardeşliği GASTROANTEP, Gaziantep Yemek Şenliği'nde Gaziantep mutfağı, baharatları, çiğ köftesinden baklavasına, künefesine varıncaya kadar bütün lezzetler Seydikemerlilerin beğenisine sunuluyor. Türkiye'nin en ünlü çiğ köftecisi Zeki Usta'nın da yer aldığı şenlikte misafir şehirler olarak Trabzon yaylalarından peynir çeşitleri, Erzurum'un çağ kebabı gibi daha birçok çeşitli ürünler Seydikemerlilerin damak zevkine sunuluyor. Gaziantep Engelliler Derneği Federasyon Başkanı ve Fuar Yetkilisi İbrahim Oğul, Kültürlerin Kardeşliği Projesi kapsamında Seydikemer halkıyla buluştuklarını belirtip tüm Seydikemerlilere teşekkür etti.
Vallahi Seydikemer'e biz ilk defa geldik. Ee, Kültürlerin Kardeşliği projesi dahilinde e, Seydikemer'de e, kül, e, kültürel ürünleri burada tanıtmaya, e, tanıştırmaya ve kaynaşmaya geldik. E, Sıra Geceleri ekibiyle Sıra Geceleri ziyafeti verdik halkımıza, yine ücretsiz. Sirk gösterisi yaptık ücretsiz. Burada Gaziantep'in baharatlarından, e, burada Gaziantep'in katmerinden, baklavasından, künefesinden, e, karadutundan e, yöresel ürünleri burada e, Seydikemer halkına bir fuar şeklinde e, tanıtımını yaptık inşallah. Buradaki ilgiden, alakadan da e, biz çok memnun kaldık. Seydikemer halkı bizi yalnız bırakmadı. Hamdolsun bu festivali biz Seydikemer Spor, e, Belediye Spor'la ortak düzenledik. Seydikemer Belediye Spor'a da katkı sağladık burada yapılan satışlardan. E, sporun, kültürün, halkın, e, vatandaşın, e, bu bayrağın altında yaşayan insanların kardeşliği adına Seydikemer halkına da çok teşekkür ediyoruz. Burada bizi sıcak karşıladılar. Ee, insanların ilgisinden, alakasından memnun kaldık.